Değerli öğretmen arkadaşlarım merhabalar. Gerek tarih öğretmeni gerek sosyal bilgiler öğretmeni arkadaşlarım. Şimdi ben birazdan videolar açacağım sisteme. Yaklaşık 38 tane video olacak. Bunların her birisi konu anlatım. Şimdi sosyal bilgiler öğretmen arkadaşlarım 9. videodan itibaren izleyecekler. Tarih metodolojisi onların konusu değil. İlk uygarlıklardan itibaren izleyecekler. Tarih öğretmen arkadaşlarım ise hepsini izleyecekler zaten. Zaten arada tek bir fark var. Tarih öğretmeni ile sosyal bilgiler öğretmeni arasında tek bir ünite vardır fark olarak. O da tarih metodolojisi. Tarih adına söylüyorum. Yani alan eğitimi ya da Osmanlı Türkçesi farklı tabii ki. Tarih adına söylüyorum. Onun dışındakilerin hepsi ortak. 9. videodan itibaren sosyal bilgiler öğretmen arkadaşlarım izleyecekler. Baştan sona kadar da tarihçiler izleyecekler. Şimdi ben buraya 38 tane video atacağım arkadaşlar. Bu sanal dersimde çektiğim videolar. Oradaki öğrencilere, uzaktan eğitim öğrencilerine anlattığım videolar. Ondan sonrasını o sistemden atmayacağım buraya. Ben yine kısa tekrarlar yapacağım. Soru cevap şeklinde konu anlatımlarım olacak. Eklemeler yapacağım. Yani yeni müfredata göre sonuna kadar tamamlayacağım ama İslam tarihinin sonuna kadar olan konuyu sanal dersimde çektiğim videolardan açacağım ama Türk İslam, Osmanlı, Avrupa tarihi, İnkılap ve Çağdaş gerek ÖSYM'nin sürer videolarından koyacağım videolar olacak. Gerekse baştan çekeceğim videolar olacak ama ilk 38'i sanal dersimde çektiğim videolar olacak. Neden böyle bir şey yaptım? Bunun sebebi şimdi herkesin imkanı yok ki çoğumuz YouTube'dan bu işi çözmeye çalışıyoruz. Ben bu videolarımı atayım, zaman kazanalım, çok yük binmesin. İlk baştan itibaren hepsini YouTube için çekip atarsam çok zaman kaybederdik ama zaman kazanma adına ilk 38'i arkadaşlar, yani İslam tarihinin sonuna kadar olan bölümü sanal dersimde oradaki öğrencilerime anlattığım dersleri koyacağım. Ondan sonra bir vakit zaman kazanacağım ve yeni videolarda karşınıza çıkacağım. Tabii oradaki videolar bir konu anlatım, bu şekilde bir konu anlatımı olmayacak. Tabii mevcut önceden çekmiş olduğum videolarda izleyin, oradan bir soru cevap şeklinde olacak, tamam mıdır? Hadi bakalım, kolay gelsin. Anlatırken de şunu söyleyeyim. MEB müfredatı, açık öğretim, zaten bunları kullanıyoruz. Ki kitaplarımda zaten bu doğrultuda, MEB ve açık öğretim doğrultusunda soldakiler, size göre soldakiler, sosyal bilgiler ilk kitap, sağdakiler de tarih arkadaşlarımın çözmesi gereken ya da bakması gereken konu anlatım ve soru bankası. Bu arada çok soru geliyor şu konuda. Hocam video ders notunuz yok mu? Gerek sosyal bilgiler için gerek tarih için konu anlatım kitabım aynı zamanda video ders notudur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yatayın dikeyi hali. Böyle görün. Yatayda iki cilt oluyordu. Dikey yaptım tek cilt. Böylelikle maliyeti de sizin adınıza düşürmüş olduk. Hadi bakalım, yeni derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi hoşça kalın.